Herkese merhaba. Bu videoda Mart ayının planlayıcısının çizimlerini, doodle'larını yapacağız. Bu senenin konsepti olarak her ay için bir renk seçeceğimi söylemiştim. Mart ayı için sarı rengini seçtim. Tabii bu renkleri seçerken sizlerin de görüşlerinize yer veriyorum.
If it's getting hard, if it's getting too hard for you to keep running,
Siz de Nisan ayının rengini ne olarak görmek istediğinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Belki Nisan ayında sizin istediğiniz renkte hazırlamış olurum planlayıcıyı.
baby, take a minute, slow down, slow down. You love it.
Şimdi geçelim aylık plan sayfasına. Bu ayın rengi sarı olunca aklıma arılar ve bal geldi. Hem bu ay bolca çalışmam gereken bir ay. O yüzden en uygun bu olur gibiydi. Arılar, bal derken çiçekler olmadan olmaz. Ben de bu sayfada Mart'la ilgili olmayan kutulara çiçek çizerek başladım. Alttaki kutulara da doğal kovan, minik bir arı ve papatya çizerek devam ettim.
Keep running.
Sonra bal peteğinden de yola çıkarak altıgen olacak şekilde aylık takvimdeki kutulara sarı çerçeveler çizdim.
You love it. If it's getting hard, if it's getting too hard for you to keep running,
Dikey kısımdaki boş alana Instagram takipçi ve YouTube abone sayıları takibi ile ilgili kutuları ekledim.
baby, take a minute, slow down, slow down.
Bu arada kanalıma destek için abone olursanız ve beni ekranda da görmüş olduğunuz Instagram hesabımdan takip ederseniz memnun olurum. Hazır elime Artline'ın bu ince sarı kalemini almışken papatyanın orta kısmını ve minik arıyı boyadım. Üstteki papatyayı da başka bir sarıyla boyadım. Gelelim en alt kısma. Ay içerisinde belki almam gereken notlar olur diye noktalı alanı boş bırakıyorum. Sol kısımdaki bölüme de konseptle de ilişkili minik arılar ve bal petekleri çizdim.
If it's getting hard, if it's getting too hard for you to keep running, baby, take a minute, slow down, slow down.
Bal peteklerinden dördüne daha koyu kalemle Mart başlığını attım.
Peteklerin kiminin tamamını, kiminin ise sadece çerçeve kısmını sarıya boyadıktan sonra haftalık ajanda kısmına geçiyorum. Önce hangi haftada olduğumuzu vurgulamak için alttaki takvimin ilgili bölümünde sarıyla üstünden geçiyorum. Bu sayfa benim en sade bıraktığım sayfa. Günlere tek tek yapılacakları yazınca doluyor zaten. O yüzden çok sade kalıyor tasarım. Bu sayfada Mart'ın günlerinin yazılı olduğu yerlere sırayla bal petekleri, çiçek ve minik arılar çizerek ilerledim. Sonra tema rengimiz olan sarıya boyadım. Arka sayfaları da hızlıca gösteriyorum. Aynı ilk hafta gibi devam ettirdim. Evet, buraya kadar var olan sayfalar üzerinden gittik. Şimdi Mart için ekstra sayfalar hazırlayalım. Bunun için en sonda bırakılan noktalı kısma geçiyoruz. Takip etmeyi düşündüğüm alışkanlıklar için her biri Mart ayının küçük takvimleri şeklinde takvimler çizmeye başlıyorum. Her zamanki gibi takvimleri çizdikten sonra daha hoş görünmesi için gölgeler ekliyorum. Takvimlerin üst kısmına ise bal peteği şeklinde kutular çizip başlıklar atıyorum. Bu alanda sırayla kitap, dizi, film, yabancı dil, araştırma, YouTube, Instagram ve yürüyüş takibi yapmayı planlıyorum. Siz de takibini yapmak istediğiniz alışkanlıklarla birlikte bu başlıkları değiştirebilirsiniz. Sayfanın sağ üst kısmına minnoş bir arı çiziyorum.
Too hard for you to keep running. Baby, take a minute, slow down, slow down, yo. You love it.
Sonra dikey bir şekilde Mart takip çizelgesi başlığını atıyorum.
Akan bal görünümünü de verdikten sonra hemen bu sayfayla ilişkili yan sayfaya geçiyorum. Bu sayfada ay içerisinde okuduğum kitapları, izlediğim dizi ve filmleri not ediyorum. En çok dinlediğim şarkıları yazıyorum. Aslında yıllık alanda dizi, film, kitap için gün gün takip alanı oluşturmuştuk. Fakat aylık olarak toplu görme adına bu sayfa yararlı oluyor. Bu sayfanın tasarımında da sırayla kavanozda bal, ahşap arı kovanı, papatya ve bal kaşığından akan bal çizimleri yaptım. Hazır bol bol arı, bal peteği çizimi falan yapıyoruz. Bari biraz da bilgi edinelim. Arıların yeryüzünde yaklaşık 100 milyon, insanoğlunun ise 300 bin yıldır var olduğu tahmin edilmekteymiş.
Too hard for you to.
Bir bal arısı yaşamı boyunca ancak bir çay kaşığının 12'de biri kadar bal üretebilirmiş. Yani bu miktar balın ne kadar kıymetli bir madde olduğunun ve her zerresinin dahi ziyan edilmemesi gerektiğinin göstergesi. Bununla birlikte bal arılarının 1 kilogram bal yapabilmesi için yaklaşık 4-5 milyon çiçeğe ziyaret etmeleri gerekiyormuş. Çiçeklerin verimine bağlı olarak bal arısı nektar ve polen toplamak için tek seferde 50 ila 100 arasında çiçeği ziyaret ediyormuş. Hava şartlarına göre değişmekle birlikte bal arısı saatte 24 kilometre hızla 9 kilometre kadar uzaklığa uçabiliyormuş. Böylece çok geniş bir alanda tozlaşma sağlayabiliyorlarmış. Bal arısı antenlerinde bulunan 170 adet koku alıcısı sayesinde balın kokusunu 2 kilometre uzaklıktan hissedebiliyormuş. Ayrıca arılar hava sıcaklığını, rüzgarın hızını ve gürültü düzeyinde yine antenlerinde bulunan alıcılar sayesinde algılayabiliyorlarmış. Buradan da görüyoruz doğada her canlının çok büyük görevi ve etkisi var aslında. Hepsini sarının farklı tonlarına boyadıktan sonra geçelim son sayfamıza. Bu sayfada yine benim geçen sene yararlı bulduğum sayfalardandı. Yeni fikirler ve keşfedilenler sayfası. Bu sayfanın büyük bir kısmını boş bırakmayı tercih ediyorum. Çünkü bazen yazılacak çok şeyle karşılaşıyorum. Hem telefonumun screenshot bölümünde rahatlatıyor. Ayrıca sayfanın alt kısmına da yeni mekan sayfasını bu yılda bu sayfayla birleştirerek ekledim. Buraya da mekan keşiflerini not ediyorum. Bu sayfanın tasarımında da doğal arı kovanı, bu sefer biraz daha büyük arılar ve bal petekleri çizimleri yaparak tamamladım.
Love it.
Sonrasında ise yine hepsini sarının tonlarına boyadım.
If it's getting hard, if it's getting too hard for you to keep running, baby, take a minute, slow down, slow down, yo. You love it. Keep running. You love it.
Ve başlıkları atıyoruz, bitiriyoruz. Bu arada çeşitli başlık fikirleri için 44 farklı başlık fikri videoma yukarıdaki kartlar bölümünden de ulaşabilirsiniz. Evet, Mart ayı için sarı rengini seçtik ve herkesin yapabileceği kolay tasarımlar yapmaya çalıştım. Sizce Nisan ayının rengi ne olsun? Yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma destek için abone olmayı ve beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese mutlu ve verimli bir ay diliyorum.
If it's getting hard, if it's getting too hard for you to keep running, baby, take a minute, slow down, slow down, yo.
Görüşmek üzere.
You love it. Keep running. You love it. Keep running. You love it.